Merhaba. Hep birlikte yaşadığımız ve paylaştığımız gibi çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz ne zamandır? Tek adam rejimiyle birlikte sıkıntıların katmerlenerek arttığı bir süreçteyiz. Hayatın her alanında iyiye değil kötüye gidişin tezahürlerini görüyoruz. Eğitim öyle, adalet yargı yerlerde sürünüyor. Üniversitelerin durumu belli, medyanın durumu belli. Medya tamamen gerçekleri karartma ve iktidarın olmayan başarılarını parlatma ve fiyaskolarını da örtme misyonuyla iş görür hale getirilmiş vaziyette. Çünkü tek adam rejiminin kontrolü altına alınmış durumda. Ve ekonominin durumu ortada ve her geçen gün daha da kötüye gideceği noktasındaki işaretler gittikçe artıyor. Öyle ki çok büyük holdinglerin e, önde gelenleri dahi önümüzdeki yılların çok daha büyük sıkıntıları beraberinde getireceğini söylüyorlar ve herkesin buna göre hazırlıklı olması gerektiği noktasında uyarılarda bulunuyorlar ve gereksiz harcamalarınızı kısın, çok dikkatli gidin, çok temkinli gidin, açılmayın uyarılarında bulunuyorlar. Bilhassa yerel seçimlerden sonra bugüne kadar bekletilen bir kısım zamların sağanak halinde yağacağı noktasında ekonomistlerin öngörüleri var. Bu hayli zamandır seslendiriliyor. Ki şu anda zaten devam etmekte olan bir zam yağmuru var. Gıda maddelerinde, market, pazar fiyatlarında bunu görmek mümkün. Her şey ateş pahası ve dar gelirlerin bu zamlara yetişebilmesi mümkün değil. Şimdi göz boyama kabilinden maaşlara, asgari ücrete, emekli maaşlarına, bayram ikramiyelerine yapılan zamlar adeta bir parmak bal çalmak hükmünde ve seçim öncesi olabildiğince daha fazla oy koparabilme hesabıyla yapılan zamlar. Ama akaryakıt zamları ve diğer zamlar baş döndürücü bir hızla devam ederken o maaş artışları buna yetişe, yetişemiyor, mümkün değil. Nitekim son günlerde çokça seslendirildi. iki bin on sekizde küçük baş bir hayvan almaya, kurbanlık almaya yeten emekli ikramiyesi ile bugün zamlı haliyle üç bin T L'ye çıkarılmış haliyle ancak dört buçuk kilo et alabilmek mümkün. İşte gelir seviyesinin nereden nereye gerilediğinin çok tipik örneklerinden biri. Şimdi hal böyleyken tabii ki bu durumdan nasıl çıkılacağız konusu da zihinleri meşgul etmesi gerekiyor. Esas zorluk aslında Geçtiğimiz Mayıs seçimleri bu gidişata fren koymak, dur demek için çok esaslı bir fırsat idi ama maalesef bu fırsat değerlendirilemedi, kaçırıldı. Ve o seçim sonuçlarından aldığı cüret ve cesaretle tek adam rejimi gene bildiğini okumaya devam ediyor ve her alanda kendi yandaşlarını kayırmaya ve onlara devletin, milletin kaynaklarını aktarmaya, rant aktarmaya devam ediyor. Dış politikada inanılmaz savrulmalar, U dönüşleri e, görmeye devam ediyoruz. Ve Türkiye nereye gittiği öngörülemeyen, bilinemeyen hem içeride hem dışarıda bir ülke durumuna getirilmiş durumda. Ve işte bu gidişatın bu hale gelmesinin ve bu şekilde devam ediyor olmasının en önemli sebebi maalesef Mayıs seçimlerindeki o fırsatın kaçırılmış olması. Toplum şaşkın, toplum dağılmış vaziyette ve önemli bir kısmı maalesef bütün bu sıkıntılara rağmen, bütün bu problemlere rağmen bile bile göre göre yanlış tercihlerini sürdürerek bu gidişatın devamına katkıda bulunmuş oldu. Ve tek adam rejimiyle mücadelenin daha da zorlaştığı bir noktaya geldik. Öyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Yüksek Seçim Kurulu dahil devletin bütün kurumlarının tek adam rejiminin kontrolüne geçtiği bir e, sistemle karşı karşıyayız. Ve böyle bir sistem içerisinde demokratik mücadele vermek çok daha zorlaştı. Ama bu mücadeleyi vermekten başka bir yolumuz ve çaremiz de yok. Onun için bu dağılmışlıktan, bu karamsarlıktan bir an evvel çıkıp madem ki hayat devam ediyor, en azından çocuklarımız için, gelecek nesillerimiz için bu mücadeleyi vermek ve başarıya ulaştırmak durumundayız, mecburiyetindeyiz. Bu bizim için kaçınılmaz bir sorumluluk. Tarihe karşı sorumluluk, evlatlarımıza karşı sorumluluk ve kendi vicdanımıza karşı sorumluluk aynı zamanda. Yani bu gidişatın bu şekilde devam etmesine rıza gösteremeyiz. Ama ne yazık ki demin de ifade etmeye çalıştığımız gibi insanlarımızın yanlış tercihte bulunmaya devam eden önemli bir kısmı maalesef muhakeme yeteneği dumura uğratılmış, tek taraflı beyin yıkamalarla, algı operasyonlarıyla sağlıklı düşünemez hale getirilmiş ve yirmi iki senedir devam eden bir sürecin özellikle tek adam rejimine geçildikten sonraki kısmında bu durum çok daha vahim bir mahiyet kazanmış.
Ve böyle bir durumda bu insanları adeta narkoz yemiş gibi, hipnotize edilmiş gibi sağlıklı düşünemez hale getirilen bu insanları uyandırmak elbette ki zor. Ve bu insanların uyanması için daha ne olması gerekiyor bilmiyoruz. Ama altı Şubat depreminin bile böyle bir uyanış neticesini ortaya koyamamış olması hakikaten üzerinde çok derin düşünülmesi gereken acı örneklerden, ibretli örneklerden biri. Ve keza peş peşe gelen afetler, Erzincan'daki e, maden faciası bunun son örneği ve bütün bunlar tek adam rejiminin koruması altındaki denetimsiz, sorumsuz işleyişin başımıza getirdiği musibetlerden sadece birkaç örnek. Daha da işin kötüye gitmesi mi lazım ki insanlar uyanabilsin? Bu e, çok üzerinde durulması gereken bir soru ama e, bize düşen gene insanları uyandırmaya, hakikatleri, gerçekleri onların dünyasına taşımaya ve farkındalık oluşturmaya yönelik gayretlerimizi sürdürmek gibi bir vazifeyle karşı karşıyayız. Ve bunun yanında e, hadisatın ve gidişatın farkında olan, endişe duyan ve bu gidişata dur demenin, bu gidişatı durdurmanın bir toplumsal sorumluluk ve görev olduğunun şuurunda olan insanlar olarak mutlaka güçlerimizi birleştirmek mecburiyetindeyiz ve bu anlamda önümüzdeki seçim de yeni bir fırsattır. Her ne kadar yerel seçimler kendi şartları içerisinde, yerel dinamiklerinde öne çıktığı seçimler olma özelliğine sahip ise de yine tek adam rejimini e, bu anlamda frenleme açısından bir fırsat verdiğini herhalde göz ardı etmememiz gerekir. Bilhassa büyük şehirlerde, özellikle de İstanbul ve Ankara'da ki iktidarın bu şehirleri, büyük şehirlerimizi özellikle de kalesi olarak gördüğü İstanbul'u iki bin on dokuz yerel seçiminde kaybetmiş olmanın şokunu hala atlatamadığını ve bu sonucu hazmedemediğini ve İstanbul'u tekrar geri almak ve yanında Ankara'yı da tekrar geri almak için çok yoğun bir çaba içerisinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bilhassa İstanbul ve Ankara'da o seçimden sonra maalesef bir dağınıklık görüntüsü içerisine giren Millet İttifakı'nın firelerle de olsa yeniden canlandırılması ve bu şehirlerimizde özellikle e, devam etmesi, kuvvetlenerek devam etmesi noktasında Herkesin sağduyuyla hareket etmesi gerekiyor ve tek adam rejimine özellikle yüklendiği bu İstanbul ve Ankara seçimlerinde bir ders daha vermek suretiyle yeni bir fren koyma fırsatı olarak bu seçimlerin değerlendirilmesi gerekiyor. Temennimiz böyle bir iradenin, böyle bir birlikteliğin ortaya konulması ve iki bin on dokuz seçimlerinde de Millet İttifakı'nın adayları olarak seçilmiş olan adayların, o zamanki adayların ve şu anda başkanlık görevlerini sürdüren isimlerin önümüzdeki seçimde de yine Millet İttifakı manası çerçevesinde kazanmaları noktasında bir güç birliği yapılması.